Ben TCG Kınalıada'nın kaptanıyım. Mavi Vatan'a da nöbetteyiz. 113 metre boyunda 3000 tonluk bir savaş gemisiyiz. Atmaca füzeleri, 76 milimetre topu, hava savunma sistemleriyle donatıldık. Cafrat radarımız yüzlerce kilometreden hedefi görüyor. 29 knot hız, 3500 deniz mili menzil. Denizlerde biz varız. Mavi Vatan'a da bayrağımızı gururla dalgalandırıyoruz. Bu gemi sadece çelik değil, yürekli Türk denizcilerinin yuvası.
Er yürek Bahadır Metehan, anlı şanlı Oğuzhan.